Herkese merhaba. Çok uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi kargo gelmişken hazır kargo bahane oldu. Bir video çekmeye başlayalım bakalım dedim. Uzun zaman sonra bir video çekeceğim İnşallah olursa. Olduysa bilin ki yayınlanmıştır bu video. Ee, Trendyol kargom geldi. Bu Trendyol Express'le geldi bu arada az önce. Hatta ben evde yoktum. Sabah erken kalktım. Herkes uyurken işlerimi hallettim. Bankaya gittim. BİM'e gittim. BİM'den iki parça, üç parça bir şey aldım. Onu da biraz sonra size gösteririm. Bu kamera. Görüntüyü istediğiniz şekilde ayarlayabileceğiniz e, bu gece kamerası, gece görüşlü bir kamera aldım. Çınar uyurken odaya koyup onu rahatlıkla görebilmek için. Bilmiyorum nasıl, yorumlar iyiydi, kötü yorum da vardı ama bayağı yorumların çoğu da iyiydi açıkçası. O yüzden bir alıp denemek istedim. Bunun bir handikapı var. Telefona bağlıyorsunuz. Ee, telefona bağladığınız zaman sadece telefonda kamera açık olmak zorunda ki benim için bir sıkıntı yok zaten. Ee, şimdi biz bunu İlker'le bir ayarlarız ama şu an kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Herkese merhaba demek ister misin?
Herkese merhaba.
Çok uzun zamandır beri video çekmemizi istiyor aslında ama ben bir türlü hazır değilim. Sizler de istiyorsunuz. Ama dediğim gibi bir türlü hazır olmadığım için.
Burada Çınar geldi.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın.
Gülüyorsun.
<laughs> Bu arada Çınar benim ikinci çocuğum bilmeyenler için. Oh Allah'ım, merhaba de herkese. Merhaba. Merhaba.
Abileş. Gel hamlayayım mı seni ham?
Evet, uzun zaman sonra bayağı şeyler değişti hayatımızda.
Hamlayacağım. Hamlayacağım seni. Gel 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 gel.
Böyle artık dört kişilik bir aile olduk.
Mama sandalyesini ve yürüme arkadaşını da aldık Çınar için, o da oynayacak.
Evet, bugün evet bugün herkes uyurken dedim ya işlerimi hallettim. BİM'e gittim, mama sandalyesi aldım. Hala orada duruyorlar. Ee, yürüme arkadaşı aldım, bir de küçük bir havlu aldım. Gel gel, önce kahvaltı, onlar sonra. Gel. Gel bakalım. Şu küt böreği, Kürt böreği diye mi geçiyor bilmiyorum tam olarak da e, ama bir kere aldım. O aldıktan sonra da sürekli alıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli. İlker'le Irmak şöyle pudra şekerleriyle yemeği tercih ediyorlar. Ben şekerli sevmiyorum.
Çınar da anneden yiyor.
Evet, Çınar annenin sütünden.
Sütünü içiyor bunların.
Evet, Çınar annenin sütünden faydalanıyor. Ben pudra şekersiz yiyorum. Dediğim gibi İlker'le Irmak pudra şekerli seviyorlar. Üstlerine döküyorlar. Göster anneciğim, yapalım.
Tamam.
Hı. Nasıl yiyorsun?
Ben açacağım.
Çay da oldu herhalde.
Açabildin mi?
Açtım.
İşte böyle pudra şekerliyorlar. Ben şekersiz dediğim gibi peynirle zeytinle daha çok seviyorum. Aa, afiyet olsun.
Okula gidiyorum. Ve daha anaokulunda.
Evet, balığı da aldık. Palamut aldım. Geçen iki tane almıştım. Fazla geldi. Bu sefer bir tane aldım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kamerayı kurdum. Bu e, sabah aldığım şeyleri göstereyim size. Bunları şimdi kullanmayacağız. En azından bir açıp bakalım. İçerisinde eksik var mı? Sonra tekrar paketleyip kaldıracağım. Birkaç ay sonra da çıkartırım. Artık Çınar Bey kullanmaya başlayabilir. Yürüme arkadaşım ya da ilk adım arabası diye de geçiyormuş. Böyle bir şey. Ee, Irmak'ta yürüteç kullandım ama Çınar'da yürüteç kullanmayacağım. Önermiyorlar. Sakıncalı olduğunu söylüyorlar. O yüzden dediğim gibi yürüteç kullanmayacağım. O yüzden böyle bir şey görünce almak istedim ben de. Şöyle bir de kitapçık çıktı içinden. Bu kurulacak bir şey yok sanırım. Böyle bütün halinde. Şu an şöyle bir şey. Çift taraflı. Arkasında da yine resimler var ve burada kendini görebileceği aynalar var. Onlar çok hoşuma gitti. Ee, içindeki malzemeler şuradan çıkıyor. Topları var böyle rengarenk. Ve böyle küpler var. Buradan atabilecek şekilde. Ha, bunlar böyle çevrilebiliyor. Biraz daha yakına alayım mı? Yapıyor. Gayet güzel. Böyle müzikler var. Böyle telefon ahizesi var. seksen dokuz doksandı arkadaşlar. Gayet uygun bence böyle bir şey için. Normalde çok daha fazla, yani çok daha farklı fiyatlara satılıyor. Bunları da böyle atacak. Yani gayet güzel. Evet, inşallah Çınar da sever. Bakalım. Tamam, şimdi artık kaldırabilirim. Kurulumu da gayet basit. Şu şeyler hemen böyle dönüyor. Çıkartıyorsunuz. Ben kaldıracağım için böyle kutuya sığacak şekilde hemen toplayıp kaldıracağım arkadaşlar. Evet, yine şöyle takıyoruz.
Sıkıntı yok. Tamamdır. Bunu kaldıralım. Şimdi bir de mama sandalyesini kontrol edelim. Aslında Irmak'ın mama sandalyesi vardı ama ben onu komşuya vermiştim. O yüzden Çınar için tekrar mama sandalyesi aldım böyle. Daha var tabii ki. O yüzden bunu da kontrol edip kaldıracağım yine paketiyle. Mama sandalyesini de kurdum. Ee, şu alt kısmı çok hoşuma gitti. Bacakları böyle ayrılmasın diye sanırım o bitiştirmişler onu. Böyle bir yemek masası ya da aktivite masası var. Bunu da şöyle koyuyoruz. Evet ve çık sesi geliyor. Şurada altta bir mandalı var. Onu çekiyorum ve rahatlıkla kaldırabiliyorum. Böyle bir emniyet kilidi de var. Onu ayarlamak için evet buradan ayarlayabiliyorsunuz. Evet, bu da gayet güzel arkadaşlar. Bir eksik, bir sıkıntı yok. Tam takmadım bacağını, o yüzden şu an sallanıyor böyle arkaya doğru. Evet, oldu. Oldu ama biraz zor oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunları yukarı götüreyim ben. Önce şunu götüreyim. Telefondan çekiyorum. O yüzden görüntü çok iyi değil. Kamerayı hazırlamamıştım. Şimdi şarja koydum. Şarj alsın. Bugün anca. Bugün bu vlog böyle kamerayla çektiğim için çok iyi görüntüye sahip olmayacak. Bir de yorum kısmı kapalı olabilir. En son video çektiğimde yorumlar kapalıydı. Çok kötü bir şey. Biliyorum, farkındayım. Yorum yapamıyorsunuz. Ben de size karşılık veremiyorum. Yorumlarda iletişim halinde olamıyoruz. Çok üzücü. Belki bu videoda da yorumlar kapalı olursa şimdiden kusura bakmayın. Yapabilecek bir şeyim yok gerçekten dediğim gibi. Bir sürü mail attım ama karşılığında hiç e, olumlu bir cevap alamadım arkadaşlar. O yüzden uzun süre geçti. Belki açık olabilir yorumlar bu videoda. İnşallah açık olur ama dediğim gibi açık olmazsa da kusurumuza bakmayın artık. Çınar uyudu. El tırnaklarını kestim. Şimdi ayak tırnaklarını da keseceğim. Çok zor oluyor bu arada Çınar'ın tırnaklarını kesmek. Ee, oval değil benimkiler gibi, babasınınkiler gibi düz. Yani bayağı uzaması gerekiyor. Ondan sonra kesiyorum. Öbür günlerde sıkıntı yok hiç. Bir tek baş parmağın tırnağını kestim. Ve anne saati. Kendime böyle bir tabak yaptım. Biraz kalori yüklemesi yapıp geleceğim şimdi. beş dakika tatlı keyfinden sonra bir baktım ki saat gelmiş. Evet, ırmağı alma saati gelmiş arkadaşlar. Şimdi koştur koştur ırmağı almaya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Ben yine dayanamadım. Bir hırka giydim arkadaşlar. Soğuk çünkü dışarısı. Hasta olmayalım. Birkaç dakikam daha var. O yüzden biraz burada bekleyeyim. Size de göstereyim dışarıyı. Baya baya yağmur var yani. Kış geldi ama seviyorum bu havaları. Bu havalar tam böyle yatıp uzanmalık, kahve içmelik, film izlemelik ama <laughs> sabahın köründe başlıyor koşuşturma arkadaşlar. O yüzden bebeklere, çocuklara bırakıyoruz uyumaları.
Anladım.
Irmağı aldım. İki gündür yağmur var diye bahçeye çıkamıyoruz diyor. Bahçeleri var çok güzel okulda. okulda. Ona üzülüyor şu an. Nasıl geçti?
İyi.
Onun dışında.
Boya yaptık.
Evet, başka?
Sonbahar boyadık. Sonbahar boyadık.
Çok güzel. Başka ne yaptınız? Oyun oynadınız mı?
Hı hı. Ambara vurdum bir tasma oynadık.
Bir saat sonra da canlı dersleri varmış. Şimdi eve gideceğiz. Karnını doyuracak. Ondan sonra da canlı dersi oturur. Bu hafta böyle hem e, okul hem online ders oldu. Bilmiyorum haftaya nasıl olur. Farklı günlere mi yayarlar? Bu hafta böyle denk geldi. Çınar böyle bakınıyor. Irmak da karnını doyuruyor. Börek koydum. O yediğimiz pastadan koydum. Yanına bir de şalgam istedi.
Bakabilirsiniz. Oraya bak. Evet şurada.
Şimdi E B A'dan Irmak'a canlı dersi ayarlıyorum. Ee, son beş dakikası var. Dersi açacağım ve onu yalnız bırakacağım.
Cici çiçeğim.
Çınar da beni bekliyor.
Canım annem.
Koşuyoruz olduğumuz yerde. Koşun. Hadi bakalım, enerjilerimizi atalım. Şimdi yavaş yavaş akşam yemeğini yapmaya başladım. Çamaşırlar kurutma makinesinden çıktı. Şimdi onları katlayacağım. Ondan sonra da biraz Çınar'la ilgileneceğim arkadaşlar. Çınar'ı yatırdıktan sonra da e, vlogu düzenlerim. Bizden bugünlük bu kadar. Umarım uzun zaman sonra güzel bir vlog olmuştur. Vlogun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın diyeceğim ama o şekilde göremeyeceğim. Videoyu beğenin, öyle anlayabilirim videoyu beğendiğinizi. E, ya da sorunuz olursa bana D M ya da Instagram yorum olarak bana sorabilirsiniz. Oradan cevaplarım arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.